Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir içerikle karşınızdayız. Şimdi sizlerle birlikte burada elimde görmüş olduğunuz gibi bu elimdeki olan bereyle oba şöyle kapatalım. Evet, buradaki beremizle birlikte kitap kurdu ve kitapları seven bir bere göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar bu kırmızı görmüş olduğunuz şey bere. Aslında bu bir kafaya takılan şeydir ama şimdi bu aralar kitaplara çok sarmış durumda. Evet, bundan dolayı da şimdi içine açalım şöyle. Aha, bakın. Bakın içinde sihirli bir şekilde farklı bir kitap çıktı. İngilizcenin püf noktaları isimli bir kitap. Evet, bu kitabı okumanızı çok tavsiye ederim. Çünkü eğlenceli ve güzel bir kitaptır bu. Aynen bu şekilde sizlere kitap kurdu beremizle birlikte hangi türden kitaplar alınır diye düşünüyoruz. Siz de arkadaşlar hemen aşağıdan şimdilik videoyu beğenip hemen aşağı abone olmayı ihmal etmeyin. Sizler de aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Aha. Aha durun. Berem bir dakika gıcır diyor. Ne var bunun içinde? Ne diyor? Sanırım bir kitap şeyi daha haberini vermek istiyor. Bak, açalım bir. Papam. Bakın ilginç ve kitap kurdu bir beremiz var. Bu şekilde farklı bir ürünlerden kitaplar çıkartmakta. Ve eğlenceli kitapların da güzel ve yönlü püf noktalarını buluyor. O zaman şey yaparım. Neyse. O zaman kitap kurdu berimizin başka içinde neleri varmış bakalım. Arkadaşlar bu bere, buradaki beremiz titreşimde olacak ve her kafamıza taktığımız anda farklı bir şey yapacak. Aha, bere titriyor. Ne var? Galiba bir dakika. Nasıl yani? Bir şey mi çıkartacakmış içinden? Aha. Hoppa. Aynen titreşimli olan bere var. Mesela bakalım burada mesela işte birçok farklı amaçla kullanılan bir bere oldu bu. Ve bundan dolayı da artık neler yapacağını bilmez. Bakın. Uuu, pizza hamuru gibi çeviriyorum ben bunu. Pizza gibi çevrilebilen bir bere gördünüz mü? Eminim kimse görmemiştir. Aman neyse boş verin. Şimdi burada da şöyle açalım. Hoppa. Gayet farklı ve değişik bir yanlarından olunan bir bu bere. Bize ilginç ve değişik şeyler sunmak istiyor. Ve bakalım beremizin içinde başka ne varmış açalım. Bu sihirli beremizin ardından şu anlık bir şey yok değil mi? Keşke ne yapacağız? Böyle tavşan çıkartacak da halimiz yok. Değil mi? Evet ama buldum. Mesela şey yapabiliriz. Mesela bereyi içinde sığdırdığımız her şeyi satın alsak bir fayda etmez. Ama yine de başka ne olabilir? Bakın burada bir ilginç bir şeyimiz var, kartımız.
Neyse. Evet, şimdi birazcık içtik bir dakikacık. Ama neyse. Ben bunun içinden fazla bir şeyin çıkacağını çok hissetmiyorum. Evet, bu yüzden de bu ilginç berenin içinden çıkan farklı işlerin bizlere nasıl bir faydası ve katkısı olduğunu hepimiz görmüş olduk. Ve bu şekilde artık bizlerden nasıl şeyler isteyecek onu da buluyoruz ve hepimiz de videolarımızı beğenmeye hazırlanıyoruz diye bir şey düşünüyorum. Bu şekilde sizlere eğlenceli bir içerik paylaşmış olduk. Ve arkasında da bakın, her şeyin arkasında barkod var. 3-7 yaş arası kimsenin almaması için bunları yazmak istiyordur. Ve gerçekten buradaki değişik yönlerini de bize anlatmış bulunuyor. Artık berimiz de biraz yorgun ve şey yaptı. Evet, neyse çocuklar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sizlerle bugün bu titreşimli kalan berinin neler bulduğunu farklı bir şeyde yaptık ve o zaman hoşçakalın, bay bay.